Bağcılıkta üç telli V sistemi olarak adlandırılan bu duvar sisteminde genelde e, asmalar üzerinde altı ya da sekiz dal bırakılır ve bu dallar bükülme yönüne göre, yani eşit bir şekilde sağa ve sola dağıtılmaya çalışılır. Eğer dal boyu ikinci tele yetişmiyorsa alt sistemde kalır. Daha sonra bu üzümler büyüdükten sonra aynı şekilde ikiye ya da üçe dağıtılır. Mesela burada bir örnek, <laughs> dallar sağa bükülemediği için sola verilmiş bu, bundaki e, sistemde. Buradaki de sola verilmiş. Yani sağ sol, sol sağ şeklinde. Mesela burada yüksek olduğu için ikinci tele sarılan bir dal var. Sonrasında bunlarda da üçüncü tele sarılma durumu olacak. Bunun en büyük avantajı üzümlerin e, hem güneş alması hem de aynı zamanda iyi hava alıp bazı hastalıklardan kurtulabilmesi. Yani iki direk arasında burada iki var ama genelde üç tane fidan bulunur. Yani bir adım bir metre. Buna da bir on beş desek. Bakalım. bir, iki, yani bir seksen bir doksan mesafesinde bir buçuk o civarda sistem değişiyor. İki sıra arası da bir, iki, iki buçuk metre şeklinden. Burada yani bağ biraz yeni olduğu için, en azından sistem açısından yeni olduğu için hem yüksek hem geniş yapılmış. Bu işlemlerde e, traktörlerin e, tekerlerinin asmalara, üzümlere çarpmasına biraz daha engel olur. Yine aynı şekilde e, havanın iyi geçip havalanmasını sağlar ve güneşi daha iyi bir şekilde görür ve üzümler daha sağlıklı bir şekilde yetişirler.